Abi bu herif yarına kadar yirmi milyonu toplayamaz.
Toplayamazsa kendi bilir.
Ne yapacağız peki? Ciddi ciddi indirecek miyiz?
Ne yapacağız oğlum? Keseceğiz. Babasını da karısını da keseceğiz.
Abi sen daha iyi bilirsin ama büyük sıkıntı çıkar.
Niye babanın yanına gidiyoruz sanıyorsun? Bizimkiler hala tombalada mı?
Evet abi.
Hiç mi bir şey olmamış lan? Saldırmamışlar mı?
Yok abi. Öyle oturuyoruz dedi çocuklar.
Niye saldırmıyor lan? Neyin peşinde amına koduğumun çocuğu? Neyin peşinde lan?
Ne olan? Yine ne bok yedin? Başın sıkışmasa uğramazdın yanıma. Anlat. Ulan gerizekalı! Ne bok yediğinin farkında mısın sen? Oturun lan yerinize! Derhal serbest bırakacaksın İdris'i.
Madara ettiler beni. Sen olsan ne yapar?
Ben anlamam. O çocuğun karısını da serbest bırakacaksın. Ulan sen ne biçim bir adamsın ya? He? Kadına çocuğa dokunulur mu lan beyinsiz? Bunu da ben öğreteceğim sana.
Tamam parasını alayım bırakacağım. Vallahi bırakacağım.
Lan madem her şeyi çok iyi biliyorsun. Niye yanıma geldin? He? Niye geldin ulan yanıma?
Ben sana babam dedim. Seni babam bildim. Sen arkamda olursan...
Ha, biliyordum zaten. Ulan sen her şeyi halletmişsin zaten. Sen ağa olmuşsun oğlum. Serdar ağa. Bundan sonrasını da sen hallet. Paşam. Hadi uğurlar ola. Dur ulan dur. Bak. Benim yanıma ne zaman geleceksin biliyor musun? Ölüyorum baba. Yardım et. Ölüyorum. Ancak o zaman sana yardım ederim. Hadi siktir git şimdi.